Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir baklavalı burgular örneğini çalışacağız arkadaşlarım. Burada bakın, farklılığı sadece şuradaki tek lastik çalışmamız arkadaşlar. Özellikle ben bu alttaki yeleği de buraya koydum ki her zamanki normal bilindik baklavalı burgular örneğimiz arkadaşlar. Aradaki farkı görelim diye özellikle ben bu alttaki örneği de buraya koydum. Şimdi şöyle bir aradaki farka bakalım. Bu da benim elimde ördüğüm bir yelek arkadaşlarım. Bu da satılık arkadaşlar. Ee, almak isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilirler. Yine Fikir Sepeti yazarak arkadaşlarım. otuz altı kırk bedene uygun şekilde çalıştım. Hatta kırk iki bedene kadar olur. Bakın yakası da hazır. Sadece arkası kaldı. Arkasını da örüyorum. Ee, şu şekilde göstereyim. Dediğim gibi almak isteyenler, satın almak isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilirler. Şöyle bir bakalım arkadaşlarım. İlmek sayılarında biraz farklılık var. Bakın bu bu şekilde tek lastik olarak ilerliyor. Aralarında iki ters olarak. Bu da arkadaşlarım çift lastik olarak ilerliyor. Arasındaki görüntü farkımız da bu. Şöyle bakarsak bakın. Bu biraz daha farklı duruyor. Bu biraz daha farklı duruyor. Mantık olarak aynı, ilerlemesi aynı. Sadece e, ilmek sayılarında farklılık var. Bu alttaki arkadaşlar yirmi birin katlarından oluşuyor. Bu da arkadaşlar e, on yedinin katlarından oluşuyor. Şimdi alttakini bir kenara alalım. Şunu tekrar inceleyelim. Şimdi arkadaşlarım dediğim gibi e, bunu ben böyle üçlü olarak çalıştım. on yedinin katlarından oluşuyor. Nasıl dersek arkadaşlar, buradan buraya şöyle bir şişimi getireyim. Buradan buraya arkadaşlarım on yedi ilmek. Buradan tekrar buraya on yedi ilmek. Artı kenarlarına nasıl uygulayacaksanız bu şekilde baklava dilimi şeklinde çıkacaksa arkadaşlarım üç artı üç ilmek buraya, artı dört ilmek bu taraf için ilmek atacağız. on yedinin katları artı bu şekilde iki kenarında baklava çıkaracaksak artı üç ilmek bu tarafa, artı dört ilmek bu taraf için, yani yedi ilmek fazladan ilmek sayımızı atacağız on yedinin katlarından sonra. Yapılışı şimdi geçeceğiz. Arkası aslında diğer örneğimize biraz benziyor arkadaşlar. Diğer baklavalı burgular önden de bu şekilde duruyor. Bu da çok farklı, bu da çok güzel. Mantık olarak, ilerleme olarak aynı şekilde ilerliyor. Şimdi ben küçük bir hazırlık yaptım. Şöyle bir örnek üzerinden anlatacağım. Şu şekilde arkadaşlarım bir örnek üzerinden anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım.
Şimdi arkadaşlarım ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. Dediğim gibi tek örnek üzerinden çıkacağım. Arka taraftan bir sıra ters ördüm, ön yüze çıktım. Bu şekilde sadece örneği anlatacağım. Sizlere zaten bilindik bir örnek. Bunun çok yapılışını anlattım ben kanalımda. Hepsi de mevcut. Kol kesimi, yaka kesimi, baştan sona yapılışı, her türlüsünü anlattım arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. üç tane düz ilmek ördükten sonra bir tane doladım, artırdım. Bir tane yine düz ilmek örüyorum. Bu haroşa, ben haroşayı düz ördüğüm için bu şekilde örüyorum. Ters örenler, örenler arkadaşlar ona göre örsünler. Bir tane haroşamı ördükten sonra bir tane yine doladım, artırdım. Şimdi bir düz ilmek örüyorum. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Burada sayım üç oldu. Bir düz, iki ters olarak ilerleyeceğiz. dört, düzden dört, iki ters, beş, altı, bir düz, yedi, bir ters, sekiz, bir daha ters, dokuz, bir düz, on, bir ters, on bir, bir daha ters, on iki, bir düz, on üç, bir ters, on dört, bir daha ters, on beş, bir düz, on altı. on altı ilmeğimizi bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bir düz, iki ters olarak düzden başladık artışımızdan sonra iki ters, bir düz, iki ters, bir düz olarak on altı tane ilmek örmüş olduk. Şimdi bir tane doladım, yine artırdım. Bir tane haroşamı yaptım. Yine bir tane doladım, artırdım ve kenarda kenarını baklava dilimi çıkardım, çıkartacağım için kenarda üç tane düz ilmeğim var. Şimdi arka yüzde bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Artırdıklarımı haroşa örüyorum. Her arka sırada arkadaşlarım bu sırayı beraber örelim. üç tane ters ördüm. Her arka sırada artırmış olduklarımı haroşa olarak öreceğim. Ben haroşayı dediğim gibi düz ördüğüm için bu şekilde arkada da önde de düz örüyorum. Kalan ilmeklerimi nasıl görüyorsam öyle öreceğim. Bir ters, iki düz olarak gidiyorum burayı. Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Örneğimi tamamladım. Şimdi baklava dilimimdeyim. Buradaki artırdığımla beraber üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Ön yüze haroşa çıksın diye.
Şimdi tekrar ön yüzümüze geldik. Ön yüzümüzde yine üç tane kenar ilmeğimi örmeden aldığım üç tane düzümü ördüm. Bu artışlarımıza kenarlardan devam ediyoruz. Bir tane doladım, artırdım. Yine burada üç tane haroşamı ördüm. Yine bir tane doladım, artırdım. Bir düz, iki ters olarak buradaki ilmeklerimi örüyorum. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Düzden sonra arkadaşlar bir tane doladım, artırdım. Baklava dilimime geldim çünkü üç tane ilmeğim var. Buradaki üç ilmeğimi ördüm haroşa olarak, bir tane doladım, artırdım. Şöyle bir baklava dilimimize bakalım arkadaşlar. Örneğimiz böyle. Baklava dilimimizde e, bir ile başladık arkadaşlar. Kenarlardan her ön yüze geldiğimizde artış yapıyoruz. üçe çıktık. Bu sırada beş yaptık. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu. Buradaki baklava dilimimizdeki arkadaşlarım sayımızın dokuza kadar çıkartacağız. Tam dört tane ajur oluşturacağız. dört tane artış yapınca kenarlardan baklava dilimimizi artık e, tamamlayacağız ve burgumuzu yapmaya başlayacağız. Şimdi hemen yine arka taraftan da örelim. Bir sefer daha size ön yüzden göstereyim. Hızlıca geçiyorum. Gördüğüm gibi örüyorum. Artırdıklarımı dediğim gibi haroşa olarak devam ediyorum. Çok sevilen bir örnek, çok tutulan bir örnek yelek örneklerinden. Benim de videolarım bayağı izlendi arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Kolay yapılışını anlattım. Nasıl kolay burduğumu anlattım arkadaşlar. Çoklu sayı olduğu için bunu burmak bayağıca sıkıntılı. Birazdan yine göstereceğim size nasıl kolay burduğumu. Kenar ilmeğimi örmeden aldım yine. Şurada ilmek kaçırmışım. Şimdi bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım, artırdım. bir, iki, üç, dört, beş tane haroşa ördüm. Yine bir tane doladım, artırdım. Yine örneğimize geldik. Şimdi buradaki sayımı yediye çıkardım arkadaşlarım. Baklava dilimimdeki sayımı yediye çıkardım.
Gördüğüm gibi ilmeklerimin hepsini örüyorum. Bir düz iki ters olarak devam ediyorum. Artışıma geldim. Bakın iki tane artışım var. Bu üçüncü sıra artışım. dört olduğunda buradaki baklavamdaki sayım arkadaşlar dokuz olacak. dokuz olunca artık baklavamızı hem kapatmaya başlayacağız. Şurada artışımızı yapmışız. Hem baklavamızı kapatmaya başlayacağız. Hem de e, burgumuzu buracağız arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan anlaşılıyor. Şimdi ben arka sıradan öreceğim. Ön sıradan yine artışma yapacağım. dokuza çıkartacağım. Aynı şekilde gideceğiz. Videoyu uzatmak istemiyorum. Ee, bir sonraki ön yüzde tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar sıramı tamamladım. Bakın şurada dört tane artışımızı yaptık. bir, iki, üç, dört. Ve sayımızı da kontrol edelim. İki düzün arasındaki bakın sayımız, haroşa sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane olunca baklavamızı kapatmaya başlıyoruz ve burgumuzu yapacağız bu sırada. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Şurayı da aynı şekilde ilerliyoruz. Arkadan da önden de gördüğümüz gibi örüyoruz. Şimdi bu sırada hem baklavamızı kapatalım hem de burgumuzu yapalım. Bu sırayı dikkatli izleyelim arkadaşlar. Burgumuzu nasıl kolay burarız onu anlatacağım size. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane yanındaki düz ilmeğimi ördüm. İkinci düz ilmeğim buradaki haraşonun biriyle beraber kesiyorum. Şimdi içe doğru bu şekilde sağdan sola doğru bir kesim yapıyorum. Düz şekilde çıkacak arkadaşlarım. Yalnız şuradan göstereyim. Bakın böyle ilmeğimizi düz şekilde çıkartacağız. Eğer sizin ilmeğiniz ters geliyorsa yönünü değiştirip bu şekilde kesiminizi yapın. Benim örüş şeklime göre bu şekilde düz geliyor. Şimdi ortada yedi tane haroşa örüyorum. iki, artık artış yapmıyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane haroşa ördüm. Burada bir tane haroşam var. Şimdi burada ben e, ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Benim örüş şeklime göre bu şekilde denk geliyor. Dediğim gibi bakın ilmeklerimin yönünü değiştirdim ve soldan sağa doğru bir kesim yaptım. Bakın bu şekilde düzgün bir şekilde içe doğru kıvrıldı. Şimdi önemli olan şuradaki burgumuz arkadaşlar. Şimdi burada burada olan ilmeklerimizi tam burada on dört tane ilmeğimiz var. Şu düzü çıkıyoruz arkadaşlar. Şurada on dört tane ilmeğimiz var. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bu on dört ilmeğin on iki tanesini buracağız. Burma yapacağız.
Ee, diğer örnekte ise arkadaşlar tam on altı tanesini buruyorduk. Yine çoklu bir ilmek sayısı olduğu için ilmeklerimizi çıkardığımızda kaçırma ihtimali çok oluyor. O yüzden ben çorap şişiyle buruyorum. Ee, takip edenler beni, o videolarımı izleyenler bilirler arkadaşlar. Yine burada aynı şekilde çorap şişiyle nasıl burduğumu size göstereceğim. Şimdi burada on dört tane burgumuz var ama on ikisini buracağız demiştim. on dört ilmeğimiz var. Başta ve sonda bakın şu düz ilmekleri saymıyorum. Başta ve sonda şu ters ilmeklerin birer tanesini öreceğiz. Burada kalan on iki tane ilmeğimizi buracağız. Şimdi hemen başlayalım. Şu ters ilmeğimizi bakın hemen bir tane örüyorum. Buradaki ters ilmeğimi ördüm. Bu şişim burada duruyor. Zaten normalde de burada çorap şişiyle örüyorum. Ee, küçük rahat örebildiğim için. Şimdi elime normal bildiğimiz bir çorap şişi aldım. İki ucu açık. Bakın hemen önümdeki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeği bu şişime geçirdim ve bunu arkaya doğru bu şekilde atıyorum. Şuradan biraz çektim çıkmasın diye arkadaşlar. Tam ortadaki iki tane tersini şöyle yaklaştırayım. Tam ortadaki iki tane tersi bölmüş olduk. altı ilmek burada, altı ilmek de burada. Sondaki şu ters ilmeği bırakacağız. Şimdi burada ne görüyorsak onu o şekilde örmeye devam ediyoruz. Bir ters, bir düz, bir, iki ters, bir düz, bir ters. Bunu ördük. Bakın şu düzü saymadım. Burada bir tane ilmeğimi, ters ilmeğimi bıraktım. Şimdi hemen diğer şişimi elime aldım. Yine burada ne görüyorsam onu öreceğim. İlk hemen tersim var. Tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir, iki ters ördüm. Bir düz ördüm. Bir tane ters ördüm ve burgumu tamamladım. Şimdi geldim normal şişime geçtim arkadaşlar. Hemen burada bir tersim var. Bir tersimi de ördüm ve burgumu bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen önümdeki düzle bir tane haroşamı yine düz bir şekilde kestim. Arada yedi tane haroşam var. Bu yedi tane haroşayı örüyorum. Burada kalan bir haroşamla buradaki bir düzünde yönlerini değiştirip yine bu şekilde kesimi yaptım arkadaşlar. Arka yüzde dediğim gibi aynı, ön yüze gelelim, kesimlerimize devam edelim. Ön yüzüme geldim arkadaşlar, tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmek ördüm ve yine kesimlerime devam ediyorum.
Bu düz ilmeğimle haroşamdaki bir tane ilmeğin ikisini birden kestim. Arada beş tane ilmeğim var. iki, üç, dört, beş tane haroşayı ördüm. Burada kalan bir haroşamla yine buradaki düz ilmeğimin yönlerini çevirdim. Benim örüşüme göre ayarladım ve yine kesimi yaptım. Bakın bu şekilde içe doğru kesimlerim devam ediyor. Burada da ilmeklerimi ne görüyorsam aynı şekilde örüyorum. Bir düz önden, bir düz iki ters, arkadan bir ters iki düz olarak burmamızdaki ilmeklerimizi hep aynı devam ettiriyoruz. Kesimi yaptım. Arada bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ördüm. Haroşa ve altıncı haroşamı buradaki düz ilmeğimle beraber sola doğru çevirerek kestim. Bakın arkadaşlarım, kesimlerimiz bu şekilde. Şimdi şurada bir ilmekle başlamıştık. Şurada bir ilmekle artışa başlamıştık biliyorsunuz. Artık burada da kesim yapacağız. Ortada bir ilmeğimiz kalana kadar. Ön yüze geldiğimizde tekrar hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Burmamızda sadece bu baklavalarda işlem yapacağız. Ön yüze geldiğimizde yine birer tane keseceğiz. üç kalacak. Diğer bir sonraki ön yüze geldiğimizde yine birer tane keseceğiz. Burada bir tane ilmeğimiz kalacak. Bir tane ilmeğimiz kalana kadar bu şekilde kesmelerimize devam edelim. Ben de oraya kadar örüp geliyorum. Arkadaşlarım bakın burada tek bir tane ilmeğim kalana kadar, haroşam kalana kadar kesimlerimi bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar artışlar yapacağız. Baklavamızı tekrar açacağız. Şurada baştan başladığımız gibi aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Birinci modeli bitirmiş olduk aslında. Bir örneğimizi tamamladık. Şimdi üç tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane doladım artırdım. Bir tane haroşa ördüm. Yine bir tane doladım artırdım. Ve burada ilmeklerimi gördüğüm gibi yine örüyorum. Tersi ters, düzü düz. Buradaki ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Sadece arkadaşlar artışlarımdaki ilmeklerim dokuz olunca burmamızı yapacağız. Dediğim gibi ilk başta aynı şekilde nasıl yaptıysak burada da aynı şekilde öyle olacak. O burmaya kadar zaten ben şimdi öreceğim arkadaşlar. Orayı da hep beraber yapacağız. Bu arada elimdeki benim e, ipim kalın bir iplik, normal bir bebe yünü arkadaşlarım. Arkada yine bakın haroşalarımı devam ettiriyorum. Artırdıklarımı haroşa olarak örüyorum. Büyük parçada ördüğüm angora ipti arkadaşlar. Bu da normal orta kalınlıkta bir bebe yünü.
Onu da belirteyim. Model biraz tabii ona göre iri duruyor. İp biraz daha kalın olduğu için. Bakın aynı şekilde devam ediyoruz artışlarımıza. Yine burayı açacağız. Baklavamızdaki sayımız üç tane düz ilmeğimizi ördük. Şu anda üç ilmeğimiz var. üç haroşamız var. Bir tane doladım artırdım. iki, üç, dört. Bir tane daha doladım artırdım. beş. Buradaki sayımız şu an beşe çıktı. Bir sonraki sırada yediye çıkacak. Bir sonraki sırada dokuza çıkacak arkadaşlar. dokuza çıktığında yine görüşelim. Buradaki artışlarımızı yapalım. Buramızda yine olduğu gibi devam edecek. Evet arkadaşlarım, yine artışım dokuza geldi. Buradaki sayımızı tamamladık. dört tane bakın ajurumuz var. bir, iki, üç, dört tane ajur oluştu burada. Şimdi artık burma sıramıza geldik. Yani bir ilk başladığımız arkadaşlar açılımı yaptık. Kapatmaya başlayınca burmamızı yaptık. Şimdi de arkadaşlarım kapattık, tekrar açtık. Her kapattığımızda buradaki baklavamızı her kapatmaya başladığımız sırada buradaki burmamızı yapacağız. Şimdi hemen burmamızı tekrarlayalım. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane düz ilmek ördüm. Hemen önümdeki ilmeği haroşamla birlikte kestim. Ortada tam yedi tane haroşam var. Bu yedi tane haroşayı örüyorum. Buradaki son haroşamla buradaki düz ilmeğimi çevirip ikisini birden kestim arkadaşlarım. Şimdi buradaki tersin birini örüyoruz muhakkak. Tersin birini ördük. on dört tane ilmeğimiz kalıyor burada. İlk baştaki tersin birini ördük ve bunu kenara bıraktık bu şişimizi. Çorap şişimi elime aldım. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde burar, bur, burgularınızı yaparsanız arkadaşlar çok kolay olur. İlmeklerinizi kaçırmadan rahatlıkla vurabilirsiniz. Bu şişimi bakın arkaya geçirdim. Burada bekletiyorum. Normal şişimdekiyle devam ediyorum. Bir ters, bir düz, ne görüyorsam onu örüyorum. Bir, iki ters, bir düz, bir ters. Sonda yine bir tane tersi bıraktım. Hemen çorap şişime geçtim. Burada bir ters, bir düz, bir, iki ters, iki ters, Bir düz ve bir tane ters ördüm. Çorap şişimi artık bıraktım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir tane tersimi ördüm. Düz ilmeğimle haroşamı ördüm, kestim. yedi tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi ördüm. Son buradaki haroşamla düz ilmeğimin de yönünü benim örüş şeklime göre çevirdim ve kestim. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde artık içe doğru kesmeye başladık. Yine burada bir tane ilmeğimiz kalana kadar buraları aynı örüyoruz. Baklava dilimizde bir tane ilmeğimiz kalana kadar her ön yüze geldiğimizde kesmelerimize devam edeceğiz. Tekrar yakından şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyor. Bu orta kalınlıkta bir ip. Bu angora dediğim gibi hangisini tercih ediyorsanız onunla örebilirsiniz arkadaşlarım. Örneğim çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir videomu. Abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.